Bir arkadaşlar. Bunu düşünmememiz gerek. Onu düşüneceğiz. Tamam hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Vurma vurma. Ne var? Vurma. Bunu düşünmememiz gerek.
Düşürmememiz lazım.
Düşünmememiz lazım. Evet.
Hadi başlayın çocuklar.
Ben şunu kırıyorum. Hadi çıksana. <laughs> Çıkmayacağım.
Bir tane hızlı vur düşer. Sıra Muhammed'de. Evet, sıra Yunus'ta. Sıra Muhammed'de.
Burada da böyle.
Hızlı vur Muhammed düşer. Sıra Yunus'ta.
Hangi düşecek?
Kale düştü.
Kaybettim. Hepsini kırıyor. Çok. Ya. Bak kaybettim. Hadi oynayalım. Kaybettim. Muhammed kaybetti. Ha ha ha. Bakalım. Bakalım kaybetti.
Oyna bir daha.
Bir hasta.
Buna basınca başlıyoruz. Hadi bir, iki, üç.
Evet hasta. Ben geleceğim. Orada da kale. Bak kaybedeceğiz.
Evet.
Hadi oynayalım.
Hadi bakalım.
Bu, bu kaleyi düşürmememiz gerek.
Evet.
Bak kazandı. Çıksana lan. Çıksana lan.
Sırayla.
Çıksana lan. Kaybettim. Onu, onu düştük.
Muhammed kaybetti.